Sürekli kendinizi aç hissediyorsanız. 1. Liften fakir beslenmeniz buna neden olabilir. Örneğin meyve ve sebzelerin hayatınızda yeri yoksa, kuru baklagillerin yeri yoksa, tam tahılların yeri yoksa sürekli aç hissetmeniz çok normal. İkincisi, aşırı egzersiz yapıyorsanız, çok hareketli bir yaşam tarzınız varsa çok sık acıkmanız normal. Üçüncüsü, sağlıklı yağların hayatınızdaki yerinin çok sınırlı olması. Sağlıklı yağları beslenmenize eklemiyorsanız sindirimi daha kısa süren besinleri ekliyorsunuz demektir. Bu da daha kısa süren bir tokluk sürenizin olmasına sebep olacaktır. Dördüncüsü, eylemsizlik. Çok fazla boş zamanınız varsa, yapacak aktiviteniz yoksa, sürekli evde duruyorsanız buzdolabına hemen gitme veya açlık hissetmeniz çok daha olasıdır. Beşincisi, işlenmiş gıdalar. İşlenmiş adı üzerinde işlenmiş gıda. Yani vücudun işleyebileceği, sindirebileceği bir eylemin olmaması demek, daha hızlı kan şekerinin yükselmesi, daha hızlı bir şekilde düşmesi demek. Bu da açlık sürenizin daha uzun, tokluk sürenizin daha kısa olmasına sebep olacaktır.